Minişler kaçırıldık. Nereye saklanacağım? Şu tarafa. Meow. Hayır. Bu tarafa. Neredesin? Seni bulacağım. Aa! Canım acıyor. <laughs> Çok güzel taklit yapıyorum. İyi misin? <laughs> Sobe. Ne? Demek ki taklit yaptın. Kızlar ne yapıyorsunuz? Benim kupamı düşürmüşsünüz. Baloncuk uyuyor mu hala? Ay uyuyor. Canım kardeşim benim. Baloncuk. Abi uyandırma ya. Annem söyledi, sen karışma. Baloncuk. Hadi kalk abicim. Gel kucağıma. Gel. Sana mama yedireceğim. Sütünü biraz iç, hastasın. Ya abi kupamı ikide bir düşürüp durmayın. Tamam. Hadi iç bakalım mamanı. Sıcaktı zaten. İçiyor mu? Evet anne içiyor. İyi tamam. Çocuklar bütün aile buraya toplansın bakalım. Efendim ne oldu anne? Ay, şu tarafa geçeyim. Ebe, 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 ebe. Geçin şöyle. Hayatım sen de gel. Tamam geliyorum. Ne oldu? Şimdi üzüm. Hı? Efendim. Şimdi sen kızıl turtayla dışarı çıkacaksın. Ama onlarla idare edeceksin. Deniz ve Pamuk, pardon Deniz'le Maviş, siz de baloncuğa bakacaksınız. Ben de babanıza işe gideceğim. Tamam mı? Çünkü üçünüz sıkılırsınız diye dedim. Tamam anne ben bakarım.
Bak hem de oyuncağını da verdim. Tamam, siz şimdi çıkın, biz sizi çıkartalım. Şu anda ben giyindim. Ama bak baloncuğa dikkatli bakın. Bazen de dışarı çıkarın. Kızlara da bakın, tamam mı? Oğlum. Tamam anne. Tamam, beraber çıkalım, gelin. Aa, bu arada köpeği de yanınıza alın. Tamam, çıkalım. Sona kalan çürük domates. Ya. Hadi biz de çıkalım. Tamam, yeter bu kadar çok süt. Hadi uyu. Daha yeni şey yaptık ama birazcık oyun oynasın. Tamam. Al bakalım. Tamam. Ben televizyona bakacağım. Sen de çocukla ilgilen. Ama annem ikimize dedi. Bir tek bana demedi. Sen oyun oynat ona. Üf, tamam. Hadi gel oyun oynayalım. Oh, havada bugün ne kadar güneşli. Bulanık her yer. Evet ya, bugün hava çok güneşli. Aa, birazcık karardı ya. Neyse. Havlu, her şey sana emanet, tamam mı? Hav. Hadi biz gidelim. Hadi gelin kızlar. Çok eğleneceğim. Tamam. Ne oynayalım? Top neden getirmedin abla ya? Unuttum ya. <laughs> Neyse. Biz üçümüz havluyla oynayalım. Yakalamaca. Havlu, sen istiyorsan otur ya da oyna. Tamam, sen oturmak istiyorsun. Hadi. Ebe değilim. Ebe değilim. Ya ben ebeyim. Hadi. Koşun. <laughs> Ebe. <laughs> Ebe, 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 ebe. <laughs> Tamam, ben çok yoruldum. Yarım saat sonra. Ah, bak orada çocuklar var. Nerede patron? Bak orada kör.
İn arabadan, pizzaları, bir şeyleri, her şeyi al, balon bile al, tamam mı? Tamam patron. Hadi in. Beceriksiz. Tamam patron. İniyorum. Allah Allah, sen de her şeye kızıyorsun. Tamam, çocuklar kaçmadan hemen ol. Öf. Ya bu kapı da açılmıyor ya. Beceriksiz. Ha, çekil. Açtım. Hadi. Tamam patron. Ama açmışken alsaydın ya. Beni deli etme benekli. Uf, tamam. Bakayım kaç kişiler. 4. Sanırım. Birinin köpekleri var. Köpeği de saydım. Tamam, 2 tane daha çıkartıyorum patron. Balon çıkartayım mı? Sen beni delirtme mi çalışıyorsun? Arabada değil mi balonu çıkar diye. Üf, tamam çıkartıyorum ya. Ya da dur, kremayı pardon havucu geri koy. Patron sen de beni deli etmeye çalışıyorsun. Bak elimin tersiyle yapıştıracağım. Havucu koy, köpek kalsın şurada. Ama ailemize söylemez mi? Nasıl söyleyecek? Onun dili yok. Ah, tamam. Tamam koydum. Şimdi balonu çıkartayım. Çikolata da çıkart. Uf. Balon da amma büyükmüş ya. Arabayı kilitli. Öf. Ya ben bunu yine örtemedim. Ya böyle vuracağım ya. Of. Tamam. Şimdi ben birkaç tane alacağım. Hadi gel buraya. Birkaç tane al. Ben 2 tane. Sen de balonla çikolata bir de kremayı. Ya patron çikolatayı sen al ya. Beni deli etme. Tamam kremayı ben alırım. Diğerlerini sen. Beceriksiz. <laughs> Merhaba çocuklar. Bakın size neler getirdik. Aa çok güzel. Bir dakika. İlaçları koydum. Hı hı. Tamam. Evet. Ne sordun? Bu çocuklar çok tatlı değil mi diye sordum. Şimdi birisi kıskanırdı. Ya teşekkür ederiz abi. Evet teşekkür ederiz. Bakın size çikolatalar, balonlar getirdik, kremalar. Şimdi bunları yiyin bakalım. Hav, hav, hav. Ne oluyor köpek sana? Ya bir şey yok ya. O her zaman öyle oluyor abi. Hav, hav, hav.
Ya ne yapıyorsun ya? Yapma. Şş, amma da şey köpekmiş bu da ya. Yapma. Aa, bu köpek bana saldırıyor. Bir şey deyin köpeklerinize çocuklar. Saldırma abiye. Ya ne oluyor sana ya? Öf, geç şu tarafa. Au. Ya bir şey yok ya. Sadece yiyeceğiz o kadar. Evet, korkmana gerek yok. Bak çok lezzetli. Sen de ye. Au, au, au. Bakın size hediye olarak da balon vereceğiz. Arabada daha çok var. Gerçekten mi? Arabaya gösterir misiniz? Tamam, ilk önce onu yedir. Tamam. Hadi siz de birer tane alın. Ben çikolatayı alacağım. Ben de pizzayı. Havucu da sen ye. Ben sadece çikolata yiyeceğim. Hemen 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 hemen. Ne oldu abi, neden gülüyorsun? Ben yemedim bu arada. Ha? Yok bir şey. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Aynen çok güzelmiş abi. Kızım, kızım iyi misin? Eyvah. Kızıl, kızıl, turta, havlu. Hav, havlu. Neden bayıldılar? Güzelleşecekler abicim, sen de ye. Gerçekten mi? Hı hı. Aa, inanamıyorum, ben de yiyeceğim. Hav, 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 hav. Yeme. Yiyelim işte bak, az sonra güzelleşecekmişiz. Abi sen neden gülüp duruyorsun? Ben yememekten vazgeçtim. Benekli. Heh. Çocukları arabaya, arka bagaja koy, ben de şu kızla ilgileneceğim. Tamam. Oy ne kadar tatlı bunlar. Ne yapıyorsun kardeşime? Şşş, küçük hanım dur. Bunları yiyeceksin. Hayır yemeyeceğim. Abla, abi yardım edin. Onlar seni durmaz ki saf çocuk. Sen bizi demek ki kaçırıyorsun. Bırak kardeşlerimi. Hey. Aa, ha, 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 ha. Bırak kardeşimi. Aa, ne yapıyorsun çocuğum? Turta kızıl iyi misiniz? Allah'ım yardım edin. Çocuğum sadece sizi arabaya koyacağız o kadar, başka bir şey yok. Git, git. Yardım edin. Hadi, hadi havlu havlu gel buraya.
Canım çok acıyor. Benekli, tut şunları. Hayır abla. Hav, hav. Sana kuduz aşısı lazım herhalde. Dur da kızım. Abla, abi, duymuyor musunuz? Abla, abi. Ha? Hadi gidelim çabuk. Ah, tamam. Bakalım. Abla, abi. Abla, abi. Sus. Lan ne yapıyorsun? Ha. İyi misin? Ay. Canım benim. İyi misin? Tamam, ağlama. Bir şey yok. Havlu, gel buraya. Bak seni döverim. Abi. İyi misiniz? Havlu. Tamam tamam, bez ettim. Turta, kızıl. Ne oldu size? Abla, o adamlar bize zor bir şeyler getirdiler. Arabada da bir sürü balon var dediler. Ondan sonra da Turtayla kızıl yedi ve dedi bayıldılar. Ondan sonra da abi dedi ki bayılmaları normal, o sizi güzelleştiriyor dedi. Havlu birden sinirlendi, ısırdı. Yemeyin dedi. Lütfen annemi arayalım abla, korkuyorum. Tamam tamam, bir şey yok. Bir daha kardeşlerime bulaşma. Şu arabalarını al git. Tamam be, gidiyoruz. Allah Allah. Dur, gitme. Ne var be? Sen de gel. <laughs> Vallahi benim kötü bir niyetim yoktu. Çocukları severim. Bu bana yaptırıyor. Gerçekten mi? Benekli. Ben bu işi yapmak istemiyordum. Sen zorla aldırdın beni.
Tamam. <sighs> Dur burada. Biriniz tutsun şunu. Ben ararım. Ne? Bırak. Alo. Bir tane adam benim kardeşlerime şeker yedirdi ve bayıldılar. Lütfen bu adamı tutuklayın. Lütfen hemen gelmenizi rica ediyorum. Onu şu anda tutuyoruz. Tamam. Hadi görüşürüz. Oldu, bitti. Hayır, yardım edin. Sus. Allah Allah. Senin de hesabını vereceğiz zaten. Tamam. Ben de geçeyim o zaman. Polis gelir ve onları götürür. Tamam. Hadi eve gidelim. Hadi. Annemi ararız. Oy canım köpeğim benim. Sen olmasaydın kim bilir neler olacaktı. Gel bakalım. Tamam tamam, ağlama ağlama. Gel. Tamam, sakinleşin. Gelin. Oh, yatırayım. Yat bakalım. Yatırdım seni güzelce. Yatır yatır yatır. Hap içireceğiz onlara acil. Ben çok korkuyorum. <laughs> Abi. Tamam tamam, korkma. Gel bakalım, yatıralım seni yatağına. Hadi uyu bakalım. Annemle baba. Deniz, ne oldu? Anne, her şeyi teker teker anlatacağız. Ne? İnanamıyorum. Neden bize haber vermediniz? Size verecektik zaten. İlk önce onları yatırdık. Şimdi de siz geldiniz. İnanamıyorum kızım. Üzüm sana bir şey olmadı değil mi? Aa, olmadı. Deniz. Kızıl Turta, iyi misiniz? Anne, baba. Deniz. Efendim, uyanıyorlar. Güzelleştik mi? Ne oldu?
Anne, ben çok korkuyorum. Adamlar bize bir şey içirdi. Tamam tamam. Merhaba. Arkadaşlar, bunun önemini anlamışsınızdır. Kötü insanlara inanmayacaksınız. Onların verdiği şeyleri yemeyeceksiniz. Eğer sizi bir yere götürmeye çalışırsa bağıracaksınız. Ondan sonra adamın her yerini ısırın. Ben öyle yapardım. Neyse. Önlemler alın ve hiç kimseye güvenmeyin. Tamam mı? Ben annenin arkadaşıyım falan derse mesela test edebilirsin. Annemin ismi ne? Yok ondan sonra benim ismim ne? Babamın ismi ne? Diye sorabilirsiniz. Ben öyle test ederim. Ama hiç böyle bir şey yaşamadım. Siz de yaşamayın, tamam mı? Sizi seviyoruz. Bay bay.